Arkadaşlar, krokiden durum haritası nasıl alınıyor onu göstereceğim. Elimizle yazalım. bin sekiz yüz yetmiş beşe mesela dokuz yandakini seçelim. Enter'e basınca zaten ışıklıyor, görüyorsunuz. Ee, ama ben şunu seçiyorum. Veya dediğim gibi e, ben alan adına tıklayarak seçmeyi tercih ediyorum. Daha belirleyici oluyor. Evet, bunu seçtik. Durum haritasını seçtik arkadaşlar. Şunlara gerek yok arkadaşlar bu durum haritasında. Cephe yaza gerek yok. Ee, şunlara gerek yok. Ee, şuna, şunlara da gerek yok arkadaşlar. Yani burada bunların hiçbirini seçmeseniz daha iyi olur. Tamam diyorum. Çispen, bir tane çispen geldi. Ee, sağ tıkladım. Evet, burada son değerleri yükle diyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Çispenimiz geldi. Şimdi burada e, ne yapacağım? Buna karelaj çizeceğim arkadaşlar. Onu da e, şurada detaylardan grid oluştur diyorum. Binlik. Tamam dedim. Şöyle arkadaşlar seçtim. Mesela şu grid tablo koordinat yeşil renk. Bunu söylemiştim tekrar. Şuradan varsayım tabaka, tabakalardan şurada renklerini değiştirebilirim. Ee, şöyle yani kalıcı olarak değiştirebiliyorum. Grid koordinat mavi olsun. Ee, kaydet dedim. Bir dahaki açılışta bunlar e, o renkleriyle gözükecekler. Şurada klişemize ayrı bir renk verelim. Ee, burada e, şeylere, gridlere koordinat yazmak için arkadaşlar tamam dedim. Şöyle tıklıyorum. Evet, sağ tıklıyorum arkadaşlar. E, grid koordinat şöyle e, gridleri de yazdırmış oldum. Artık dışını sil diyebilirim. Delete bastım. Dışını şöyle sildiğim zaman e, durum haritamız hazırdır arkadaşlar. Zaten burada arkadaşlar printer'e bastığınızda e, binlik ölçekte şöyle e, buna göre ayarlanmış bir şekilde e, kroki hazır bir şekilde çıktı alınabilecektir.